Kıymetli dostlar, yeniden yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz. Öncelikle bir önceki videomuza gelen birkaç yorumu okuyalım. Sonrasında da kısaca konumuzu sizlerle konuşalım, sizlere aktaralım. Metin Özdemir her zamanki gibi sağ olsun güzel mesajlarını yazmış. Allah razı olsun. Bizler sizleri Allah için çok seviyoruz. Çünkü insanlar kendi rahatını bozmuyor. Sizler hem vahdet hem direnişin yanında olduğunuz için Allah sevabını çok yazsın. Allah var, ne gam ne de keder var. Elbet bir gün hak gelecek ve batıl yok olacak. Emeğinize sağlık, güzel okumalar yapıyorsunuz demiş. Bir de bir talepte bulunmuş. Teşekkür ederim kendisine. Yine Allah hizmetinizi yüksek derecede kabul etsin demiş. Z.A. Soy, Savaş Usta selamlarını göndermiş. Bizlerden de selam olsun kendisine. Yine birçok dostumuz sağ olsun güzel mesajlarını iletmişler. Yine tabii eleştiren sözü bir şekilde İran'a getirip oradan bize saldırmaya çalışanlar da var. Yani konu olmasa da konuyu bir şekilde oraya getirip oradan kin kusan, oradan bir şekilde saldırmanın yollarını arayan, yani provokatif mesajlar yazan insanlar var. Bir önceki videomuzda sistem eleştirisi de yapmıştık. Orada o sistem eleştirisine dair bir kişi demiş ki, laik bir sistem üzerinden İslami düzeni, sistemi giydirmeye çalışıyorsun. Burada kapının anahtarını saklayıp maymuncukla kapıyı açmaya çalışıyorsun. Demagojinin ustaca kullanılmasının bir özeti. Cümleler yerli yerinde değil, o yüzden çok da anlaşılmıyor. Türkçe zayıf yazan kişinin. Senin rol modelin İran İslam Devleti'nde Türkiye kadar adalet, vicdan, merhamet var mı? Takiyenin birinci vazgeçilmez kural olduğu bir ülkede hangi adalet adalet olur demiş. Yine her tarafı hani deveye demişler ki, hani o da demiş ya, hani nerem düzgün ki denilecek bir mesaj. Neresini düzeltsek bilmiyoruz. Türkiye'de her şeyin adaletli olduğunu düşünen, Türkiye'de hukukun tam olarak herkese eşit bir şekilde işlediğini zanneden veya böyle olmasa bile böyle olduğu hayaliyle yaşayan Bir arkadaş bunun üzerinden bunları görmüyor ve bunun üzerinden başka ülkeleri eleştiriyor. Suçu onlarda arıyor. Oysa ki geçen videomuzda böyle bir durum da yoktu. Daha çok içeriye dönük bir videoydu. Ama meseleyi oraya getirmiş. Takiye diyor. Takiyenin ne olduğunu sorsanız bilmez. Nasıl bu takiyeden Türkiye'deki zannedildiği gibi bir şey midir takiye? Yoksa Ammar bin Yasir'in yaptığı şey midir ki yani bir takiye varsa odur işte o. Orada bir örneği vardır. Peygamberin önünde olmuş bir şeydir. Bunun dışında bize rol model olarak İran'ı göstermiş. İran'ın hataları da vardır. Politikalarında, iç işleyişinde. Bunları da söylüyoruz. Elbette böylesi bir şeytani düzen içerisinde bu şeytani düzene, bu emperyalist ve siyonist düzene baş kaldıran bir duruşu vardır. Bu yüzden de değerlidir. Ara sıra bunlara değiniyoruz ve bunlar çekilemiyor. Bunlar bir şekilde hazmedilemiyor. İlginç bir şekilde böyle saldırma yöntemine başvuruyorlar. Neyse, çok fazla yani dil döküp yorulmaya da değmez. Geçelim. Şimdi kıymetli dostlar, Ramazan ayına girdik. Artık Ramazan ayının içerisindeyiz, ilk günlerindeyiz. Ramazan'ın ilk gününde bir tartışma oldu. Siz de bunu takip etmişsinizdir muhtemelen. Bu tartışma da Ramazan'a başlama gününün belirlenmesi tartışmasıydı. Suudi Arabistan gibi, işte Birleşik Arap Emirlikleri gibi, daha birçok Yemen hatta birçok Arap ülkesi bir gün önce, Türkiye'dekinden bir gün önce başladılar oruç tutmaya. Ramazan'ı bir gün öncesinde başlattılar. Türkiye ve beraberindeki işte İran yine bu sene Türkiye ile aynı zamana denk geldi. Endonezya gibi bazı ülkeler, yine Arap ülkelerinden bazıları farklılık göstererek Mısır mesela Türkiye ile aynı günde başladı. Yani Perşembe günü ilk orucunu tuttu. Bunun üzerinden akıl almaz yorumlar yapanlar da oldu. Yani gerçekten insan bazen hayret ediyor. Yani ayrılmak için, bölünmek için, birbirimizi ötekileştirmek için bu kadar mı bahane, bu kadar mı gerekçe arar bir toplum diye insanın sorası geliyor gerçekten.
Oysa ki bu şeye dayalı bir durum. Yani hilali bir ülke işte kendi gözlem sistemleriyle birlikte görüyor, kendi bulunduğu bölgede. Diğer ülke kendi bulunduğu bölgede görmüyor diyelim ki. Böyle olunca bir ülkeyle diğer ülke arasında hilali birinin görüp diğerinin görmemesi sonucunda iki farklı görüş, gün ortaya çıkıyor. Suudi Arabistan diyor ki ben gördüm. Yine hilali gözleyen İran diyor ki ben görmedim. Ertesi gün gördüm. Bu hilal gözlemi yapan iki ülke arasındaki hilali gördüm ve görmedim tartışmasıdır. Şeydir yani, farklılığıdır diyelim, hatta tartışma bile yok ortada. Türkiye gibi ülkelerse takvim bazlı astronomik işte verilere dayanarak ölçümler yapıyor. Buna göre hilal gözlemi Türkiye'de de var ama formalite icabı var. Yani takvimle aslında başlangıç ve bitiş günleri daha önceden belirlenmiş bir şekilde işliyor sistem Türkiye'de. Bunun gibi birkaç ülke var. Genelde hilal gözlemi yapılır ve bunun görülmesiyle birlikte başlanır. Ama Türkiye'de bu yolu seçiyor. Şimdi bunların hepsi mezheplerin kendi görüşlerinde, fıkıhlarında, kaidelerinde temelleri olan şeyler. Birini herkes daha doğru bulur, diğerlerini de daha doğru olmayan ama onların görüşü olarak görebilir. Ya da böyle olması lazım. Ama biz böyle olması yerine kavga etmeyi tercih ediyoruz. Aman bir farklılık mı çıktı? Bir gün önce mi başladılar Ramazan'a? Hemen onun üzerine yüklenelim, çullanalım gibi bir durum var. Yani şey oldu mesela, bu mesele üzerinden hani biz genelde böyle Şii Sünni arasında bu tartışmalar hemen köpürtülür, kaşınır gibi durumları çok görmüşüzdür ama bu sefer şöyle bir durum oldu. Türkiye'den bazı isimler mesela Suudi Arabistan bir gün önce başlayınca oraya dair de şöyle cümleler kurdular. İşte Gazze'ye bu kadar yıldır susan Suudi Arabistan'ın hilal gözlemine mi inanacağız denildi. Suudi Arabistan'ın politikaları kötüdür. Amerika ile birlikte hareket eder. Göbekten bağlıdır neredeyse. Birleşik Arap Emirlikleri daha da maalesef kötüdür bu noktada. Bunların bu anlamda savunulacak bir tarafları yok. Bu ayrı bir şey. Fakat meseleyi oraya Gazze'ye bağlamak bu kişilerin ne kadar Cahil olduğunu da gösteriyor. Çünkü Gazze dediğin zaman Filistin demiş oluyorsunuz. Filistin de onlarla aynı gün başladı. Onlar da Suudi Arabistan gibi yaptı. Filistin'in de aynı şekilde tavır alması çok gündemlerine girmedi aynı kişilerin. Çünkü mesele daha çok yani bir görüşü eleştirmek vesaire değildi aslında. Mesele bir şekilde saldıralım. Bir şekilde bir yerden bir bölünme vesilesi bulduk mu? Hemen onu kullanalım ve ne kadar bölünürsek o kadar iyi olur gibi bir yerden çıkıyor mesele. Görebildiğim benim bu. Yani başka bir açıklaması da yok bunun. Bu kadar mı hoşgörüsüz olunur? Bu kadar mı gerçekten insan anlayamıyor. Şimdi bir başka mesele. Burada Suudi Arabistan'ı falan savunmuyorum asla. Yani burada Müslümanların birbirleriyle ne kadar kolay kavga edebildiğini, bu ayrım noktalarının ne kadar kolay kaşınabileceğini, düşman içinde bunların ne kadar büyük fırsatlar olduğunu anlatmak için bunları söylüyorum. Şimdi Türkiye'de de şöyle bir şey var. Kurumsal din anlayışı efendim bütün demeyeyim de kahir ekseriyette Müslümanların, Türkiye'deki Müslüman toplumun zihnine işlenmiş durumda. Nedir bu kurumsal din anlayışı? Yani devletin bir şekilde yönlendirdiği ve devletin koruması altında olan Diyanet İşleri Başkanlığı başta olmak üzere. Bunların açıkladığı fetvalar, bunların görüşleri direkt olarak Müslüman olan her ferdin görüşü olabiliyor. İşte bu kurumsal din anlayışıdır. Yani aslında o ülkede yaşayan insanların dine ilişkin görüşlerini devlet belirliyor gibi bir durum çıkıyor karşımıza. Ha, devlet belirlemiyor, Diyanet İşleri Başkanlığı belirliyor diyebilir birileri. Buna siz de inanmıyorsunuz be. Yani orayı geçelim o yüzden, değil mi? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kendi başına hiçbir şekilde bağımsız işleyen bir kurum olmadığını herhalde yani siz de kabul edersiniz. Bunun aksinde kimse savunması inandırıcı değil çünkü. Bunun üzerine konuşmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Yani bir kere para oradan alınıyor. O Diyanet İşleri'nin işte çatısı altında çalışan memurlar paralarını oradan alıyorlar. Camilerdeki memurlar vesaire. Dolayısıyla böyle bir şey mümkün değil. Cuma hutbesinde Kürsüye, minbere çıkan imamın eline tutuşturulan hutbe bile aslında devletten geliyor. Burayı konuşmaya gerek yok bence. Dolayısıyla bu kurumsal din anlayışı sadece burada değil, her yerde böyle cemaatlerin de artık içine nüfuz etmiş. Birçok cemaat bu Ramazan'a başlama hususunda mesela hemen açıklama yaptılar ve evet, Diyanet'in açıklaması doğrudur, o şekilde yapılmalıdır. Aksini yaparsanız ayrımcı olmuş olursunuz vesaire denildi. Bu bize bu Ramazan'ın başlama meselesinden ziyade, bu bir örnek, bu bir çıkış noktası. Bundan ziyade bize bir şeyi gösteriyor. Yani özgün düşünme, sivil düşünme, eleştirel düşünme gibi yetilerini maalesef Türkiye'deki Müslüman toplumun önemli bir çoğunluğu kaybetmiş durumda. Yani sorgulama ve bazı noktalarda acaba şöyle olabilir mi deme yetisi kaybolmuş durumda. Bunun yerine bilmiyoruz, soralım. Kime soralım? Diyanete soralım. Kurumsal dinin yönlendiricileri kimlerse bunlara soralım ve bunlardan cevabını isteyelim. Bu cevaba göre de hareket ederiz. İşte bu tam bir şeydir. Paket program olarak dini alma, inancını paket program olarak alıp o şekilde benimseme, o şekilde bir şekilde içselleştirme. Buna ne kadar içselleştirme denir bilmiyorum ama şöyle denebilir. Yani kişiler bunu o kadar fazla alışkanlık haline getiriyorlar ki karşılarına bir konunun aslında öyle olmadığını, bakın şuradan da bakabilirsiniz, bu daha doğru görülüyor gibi bir eleştiri getirseniz hiçbir şekilde sizi kabul etmiyorlar. Onu o kadar içselleştirmişler, o kadar kendi içlerinde değişmez ve hiçbir şekilde karşı çıkılamaz bir tabu haline getirmişler. Dolayısıyla burada böyle bir durum var karşımızda. Bu da şeyi getiriyor beraberinde. Ezbere konuşma alışkanlığını getiriyor. Yani çoğu insanın fikri var. Özellikle din konusunda fikri var. Peki bu fikir nasıl oluşuyor? Temelini, kökenini, kaynağını nasıl, nereden alıyor diye sorduğunuz zaman karşınıza elle tutulur bir şey çıkmıyor. Genelde çıkan şey şu oluyor.
Öyle duyduk, öyle anlattı hoca, öyle vesaire falan böyle bir şey çıkıyor. Daha önce bir videomuzda bahsetmiştik. Duyumsanmış bilgi, edinilmiş bilgi değil de duyumsanmış bilgi. İşte bu çıkıyor aslında karşımıza. Din adına konuşanlar da, konuşanların bir kısmı da özellikle bu bahsetmiş olduğumuz kurumsal din, dinin temsilcileri, bir kısmı diyelim, önemli bir kısmı ama çoğunluğu böyle akademik bir dil kullanarak aslında çok önemli şeyler söylüyormuş gibi görünüp çok da bir şey söylememe hastalığı var bunlarda. Bunu da çok çok görüyoruz biz maalesef. Yani kişi çıkıyor, konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Bir saat konuşuyor. Sonrasında dinleyiciye ne anladın, ne konuyor, çok güzel konuştu. Peki bana bir özet geç bakalım şimdi dediğiniz zaman elinde bakıyor ki bir şey yok. Ama bunun farkında da değil aynı zamanda. Yani insana dokunan, iz bırakan, bir şeyleri onda duyduğu, dinlediği zaman değiştirebilen, değiştirme potansiyeli olan bu tarz konuşmaların, bu tarz sohbetlerin çok olduğunu görmüyoruz biz. İnsan üzerinde etkisi olmuyor maalesef. Ve son olarak şunu da belirtmiş olayım. Bu kişilerde, yani toplumun önünde durma iddiasında olan bu kurumsal dinin temsilcilerinde her şeyin cevabı çok net değil. Net bir şekilde yok cevaplar. Böyle olunca da bunun sebebi de şu, sebeplerinden biri de şu. Çünkü biz içtihat kapısını, yeni bir şey söyleyebilme kapısını kapatmış bulunuyoruz deniyor. Böyle olunca da yeni sorulara yeni cevaplar verme şansını elde edemiyorlar. Dönüp 1000 küsür yıl, 1200 yıl önce yazılmış ve o zamanın şartlarına göre bir şekilde kıyısı köşesi belirlenmiş kitaplardan, hükümlerden bugüne hüküm çıkarıp, burada asla Kur'an'ı kastetmiyorum. Bunun farkındasınızdır. Söyleme gereği yok ama yine de ne olur ne olmaz öyle bir zamandayız ki her yerden her şey çıkarılabiliyor art niyetli insanlar tarafından. Yani o zamanın bazı işte hüküm kitapları, hadislerden, ayetlerden hüküm çıkarıp kendi yaşadıkları çağa göre onun nasıl uygulanacağını işte belirten kitaplar, fıkıh kitapları vesaire. Bunlardan bahsediyorum.
Bunların da tamamını bir kenara atalım da demiyorum bunu söylerken. Ama biz şu anda 1000 yıldan fazla geçmiş o kitaplar yazılalı beri yeni cevaplar da verebilmemiz lazım aynı zamanda. Verilemiyor. Verilemeyince de böyle bir patinaj çekme, kaçamak cevaplar verme veyahut karşıdakini de ikna etmeyen, kendisini de ikna etmeyen, aslında kimsenin ikna olmadığı cevaplar verilen bir durum karşımıza çıkıyor. Bu da işte insanları dinden zamanla aşama aşama uzaklaştıran faktörlerden biri oluyor. Çünkü insan tatmin olmadığı, içinin rahatlamadığı yerde, şeyde, fikirde durmak istemez. Bir süre sonra buradan uzaklaşmak isteyebilir. Bunun da böyle bir etkisi var. İşte bir kripto para diye bir şey çıkıyor mesela, aklıma geldiği için örnek veriyorum. Bunun bir örneğini çok göremiyor mesela. Yani yeni bir şey bu. Görse de öyle bir şeye kıyas ediyor ki, öyle bir şeyle bunu karşılaştırıyor ki oturmuyor tam olarak yerine. Ama bir şekilde tarihsel, İslam tarihinden bir referansla bir hadisin işte işaretinin buraya da aslında olabileceğini kıyas yoluyla vesaire getirerek falan filan bu şekilde bir yerden bir şey çıkarmaya çalışıyor. Oysa ki haramlar, helaller belirlenmiştir. Bunlar nettir. Kur'an da bunu söylüyor. Bunlar içerisinden daha yeni okumalar yapabilirsiniz. Bu yol tercih edilmiyor. Böyle olunca da işte kaçamak yanıtlarla kendilerini gizleme davranışlarına çokça başvurabiliyorlar. Bunu da maalesef görüyoruz. Bu da insanların dini dünyası, inanç dünyasına zarar veren unsurlar arasında bunu zikredebiliriz. Evet, Ramazan'dan hareketle böyle bir konu biraz daha inanç, fikir dünyasına hitap eden bir konu bu videoda işlemiş olduk. Zaman zaman güncel konulara da değiniyoruz ama daha çok bu seride, Gündem Sohbet serisinde böyle fikir dünyamızı açabilecek, elimden geldiğince düşündüklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Takip eden, izleyen kıymetli dostlarımız sizler videoyu beğeniyorsanız, videoları beğeniyorsanız bu serideki ve bu videoyu da beğendiyseniz alttaki beğen butonuna da basmanızı rica etmiş olalım. Bu neden önemli? Çünkü orası ne kadar fazla beğeni alırsa YouTube algoritmalarında da bu video biraz daha Fazla kişinin görmesine sebep olabilir bu. Yine paylaşabilirsiniz. Yorumlarınız varsa yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Farklı bir konuyla ilgili bir yorum da olabilir, bir sorunuz olabilir, farklı bir şey olabilir, fikriniz olabilir. Onu da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda onu okuruz, onun üzerine de konuşuruz. Bunları da bekleriz diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.